Yamaç kalk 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 kalk.
Ne oldu?
Yerde lav var, var oynuyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman şöyle bir dolan bakalım önce. Dolan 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 dolan.
Aa anne.
Efendim?
Kırmızı kalemi arıyorduk ya, buradaymış.
Aa, o da çıktı. Ver kalemi. Yerde lav var. Yerde lav var diyeceğim. üçe kadar sayacağım. Eğer üçe kadar saydığımda atlayamazsan Yamaç kaybediyorsun, tamam mı?
Anne.
Şuraya çekmeceye atayım şunu.
Anne.
Hı.
Ama sen bana görev de vereceksin. Mesela buraya çıktın, şuradan şuraya geç.
Tamam. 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 Dolan sen.
Şuradan şuraya.
Dolan dolan. Ama birkaç yastığı yere at istersen.
Ha tamam.
Üstlerine basarak şey yaparsın. Ona göre konumlandır yastıkları. Benim ne diyeceğim hiç belli olmaz.
Anne buraya uzana uzana ne yaptın yastığa bak.
Efendim. Aa, çökmüş yastık. <laughs> Tamam mı? Hazır mısın?
Tamam.
Yerde lav var. Yamaç. Sana ama neden iniyorsun hemen? Sana görev vereceğim. Çık.
Ha.
Şurada yeşil bir balon görüyorum.
Ha.
Balona ulaşmanı istiyorum.
Tamam.
Ama yerlerde lav var, ona göre git. Wow. Tebrikler. Şimdi onu üç kere yere düşürmeden üç tane vurmanı istiyorum. Yukarı havaya doğru.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, üç.
Bir, iki, üç. Hayır, üç. Tamam.
Ama ben
Şimdi aşağıya inebilirsin. Hopla.
serbest.
Serbest.
Şimdi geziniyorum.
Gezin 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 bakalım. Gezin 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 bakalım. Gezin gezin bakalım. Yerde lav var. Bir, iki. Aferin, çıktın. Şimdi senden ne isteyeyim, ne isteyeyim? Senden Yamaç, şu tekli koltuğun üstündeki yastığı alıp diğer tekli koltuğun üstüne koymanı istiyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Çok kolay şeyler yapıyorsun anne.
Ama oradan oraya nasıl koyacaksın? Hoppa.
Allah!
Şimdi o yastığı diğer koltuğun üstüne koyman gerekiyor.
Koyarım. Ne olur.
Beş, dört,
Aa, elim yandı.
üç, iki, aferin sana. Serbest.
Lay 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 lay. Şarkı söyle bakalım bana.
Hayır sen söyle.
Lay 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 lay. Yerde lav var. Bir, iki. Şimdi sana ne söylesem? Yamaç, şurada kahramanların var.
Nerede?
Şurada kahramanların var.
Hı hı.
Oradaki kahramanlardan Hulk olanı almanı istiyorum.
Evet.
Haydi bakalım. Nasıl başaracaksın bakalım.
Başardım.
Hadi bakalım. İzliyoruz. Aa, yandın. Sayıyorum. Sayana kadar çık. Bir, iki, üç. Tamam. Bir hak daha veriyorum sana. Hadi bakalım. Bu son hakkın yalnız, bir daha vermeyeceğim. Tamam. <laughs> Süpersin. Tamam, oldu oldu.
Ay.
Ama oradan şimdi koltuğa atlaman gerekiyor. Nasıl atlayacaksın bakalım? Düşmeden.
Oh. Atladım ki. Ha, onu alamam.
Alabilirsin.
Hayır, alacağım.
Alıp önüne koyabilirsin. Onlarla yol yapabilirsin kendine. Bravo. Atladın. Şimdi bana Hulk'u ver bakalım.
Ne olmuş?
Bakalım Yamaç Hulk'u alabilecek mi? Aldı. Başardın. Şak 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 şak. Alkışlıyorum seni. Hulk. Şimdi ne görev verelim Yamaç'a? Sen bana söyle. Dişlerine bak Hulk'un ne kadar beyaz. Serbest zaman. Yere inmelisin. Lay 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 lay. Çok zıplama, aşağıdaki komşular gelecek. Çok zıplama, <laughs> aşağıdaki komşular gelecek. Yerde lav var. Bravo. Şimdi senden ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Buraya geleceksin. Yeşil balonu eline alıp yeşil balonla beraber tekli koltuğa gidip oturacaksın. Nasıl görev? Bu biraz zor. Balonla gitmen gerekecek çünkü. Eğer balon yere düşerse, sen yere düşersen yanıyorsun.
Tamam. Oyun olmuyor mu bir daha?
Bir daha olmuyor. Son hakkında o. Bir tane hakkın vardı. Bir tane hak verdim sana. Başka hakkın yok. Nasıl gitmek istediğine sen karar ver. Bakalım nerelerden gidecek.
Hangi? Şu yastıksız olanı.
Evet, yastıksız olana oturmanı istiyorum. Yamaç, bunun bacağı kırıldı ya. Kırık mıydı bu?
Evet.
Kırık mıydı zaten? Balonun yere değerse patlar. Çünkü yerde lav var.
Anne lütfen şey yap.
Ne yapayım? Sana bir şey konuda yardımcı olabilirim.
Hı.
Tekrar aynı koltuğa gelip buradan bir tane yastık alıp kendine onunla yol yapabilirsin.
He, tamam.
Bak, sana yardımcı oldum. Ama ikisiyle beraber atlaman gerekecek. Balonu sakın düşürme.
Bravo.
Canım balonum.
Canım balonum. Hoppa.
Seni yanından bırakmayacağım.
Bravo. Bravo. Bunu da kazandın. Şimdi Yamaç'a başka ne görev versem, ne görev versem. Serbest zaman dolan bakalım. Sen dolanırken bir düşüneyim ben.
Aa anne.
Ay düşecektin. İnebilirsin, serbest dedim ya. Yere basabilirsin. Ne söyleyecektin?
Sen şarkı yap ya.
Lay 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 lay. Yerde lav var. Ya ne görev versem? Ne görev versem? Ne görev versem? Buldum. Neredesin? <laughs> Buldum. Şimdi buradan yastıklara basarak geleceksin. Şurada duran fillerimiz var ya. Bir tane mavi, bir tane beyaz fili alıp tekli koltuğa oturmanı istiyorum gene. Bu son görevim. Bunu da başarırsan kazanıyorsun.
Anne, anne onları alamam ki.
Neden? Bu mor yastıktan buraya çıkabilirsin ayağınla.
Ha.
Balonu bırakabilirsin, balonla değil.
Ha, tamam.
At onu.
Patlarsa?
At o patlasın. At yere patlasın. Bakalım yere düşecek, patlayacak mı? Bum! <laughs> Patlamadı. Bu son görevin Yamaç. Bunu eğer geçersen kazanıyorsun.
Niye?
Kazanıyorsun.
Kazanayım.
Ne isteyeceksin benden? Bakalım nasıl çıkacak Yamaç.
Ama anne videodan sonra biraz daha oynayalım.
Tamam, oynayabiliriz videoyu kapattıktan sonra. Bir tane mavi Yamaç. Bir tane de evet kremden. Şimdi onlar elindeyken bakalım nasıl yapacaksın. Evet, atladın. Bravo. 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 Yamaç gerçekten kazandın. Bu zorlu yollardan yürüdün, geçtin. Neler yaptın sen öyle ya? Neler neler yaptın. Neden indin?
Evet.
Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Şimdi görev ver.
Bir görev daha mı vereyim?
Evet. Ama daha, hani daha yeni oynamaya başladık.
Tamam. Bir görev daha vereyim sonra kapatalım.
Bunları yerine koyar mısın?
Bir görev daha vereyim sonra kapatalım. Tamam mı? Sonra videoyu kapattıktan sonra devam edebiliriz gene.
Tamam.
Şunları yerleştirelim. Görev ne versem acaba Yamaç'a?
Bak neler yapıyor. Seni sakar Şakir seni.
Aşağı inebilir miyim?
İnebilirsin, serbest zaman. Ne görev versem ya?
Balonu alayım, şuraya koyayım da patlamasın benden.
Yamaç, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne görev versem? Sen bana biraz yardımcı olsan.
Tamam.
Bir şeyler geliyorsa aklına söyle, bana yardımcı ol. Yerde lav var. <laughs> Nasıl atladın hemen ya? Şimdi görev, görev, görev. Aa, buldum.
Ne?
Biraz zorlu bir görev.
Ne?
Şimdi senin Yamaç yere basmadan hiç buraya gelmeni, şurada aşağıdaki askeri buradan almanı istiyorum.
<laughs> Alırım ne olmuş?
Orada yastık da var. Bakalım nasıl çıkacaksın oraya.
Alırım ne olmuş? Alırım ki.
Al görelim bakalım ne olmuş. Hop. Hop. Hop.
Aa.
O yastığı yere atabilirsin.
Hayır, atmayacağım.
Ay, kafa üstü düşme sakın, tamam mı? <laughs> Asker almaya çalışırken eğileceksin ya şimdi.
<laughs>
Allah! Nasıl, zor muymuş canım?
Hani başka görev verir misin?
Başka görev veremem. O yastığı yere koyup ki on, ondan yardım alabilirsin yastıktan.
Ya anne ya.
Evet. Hayır, başka görev yok. Bunu tamamlayacaksın. Haydi. Oyun bozanlık yok.
Tamam. <laughs> Bana bak. Tamam.
Tamam. Hadi bakalım. Çalıştır. Saksıyı çalıştır. Saksı çalışsın. Hii, neredeyse düşüyordun Yamaç. Neredeyse, neredeyse. Ay! Ama görevi tamamladıktan sonra düştün. Tamam mı? Kazandın sayıyorum Yamaç. Hadi bize hoşça kal de bakalım.
Abone olmayı, zilleri basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.